Selam millet, fragman avcıları, teşkilatı fanları, kanalıma hoş geldiniz. 139. bölüm fragmanı resmen bomba gibi düştü. Hemen masaya yatırıyoruz, neler olacak görelim. Fragmanın başında, fragmanın ilk saniyesinden kısa, merak uyandıran bir detay dikkat çekiyor. Sanki ekip büyük bir sürprizle karşılaşıyor. O yeni gelen karakter var ya Neslihan'ın yerine. İşte o, ortalığı karıştıracak gibi. Geçmiş yorumlarınızda daha fazla gizem istiyoruz demiştiniz, alın size gizem. Bu karakterin ne yapacağı, kimin tarafında olduğu tam bir muamma. Aksiyon mu dediniz? Fragman, yine o nefes kesen sahnelerle dolu. Fragmandaki bir aksiyon sahnesine kısa bir gönderme, resmen işler çığırından çıkıyor, dedirtiyor. Geçmişte daha gerçekçi çatışmalar olsunu diyenler, bu bölüm tam size göre olabilir. Ama dikkat, bu kadar aksiyonun arasında kayıplar da yaşanabilir. Hatırlarsanız, son analizlerimizde geçmiş bir olay veya karakter isteğine gönderme yapın. Örneğin, Serdar geri dönecek mi? Veya o ihanetin bedeli ne olacak? İşte bu fragman sanki o sorulara da cevap veriyor gibi. Benim tahminimce 139. bölüm, uzun süredir beklediğimiz bazı düğümleri çözecek. Evet dostlar, 139. bölüm fragmanı böyle. Sizin teorileriniz neler? Yorumlarda hemen belirtin. Bu tarz analizlerin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki fragmanda görüşmek üzere. Takipte kalın. Unutmayın, abone olmak bedava. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok değerli. Hoşça kalın.